Çocuğun bir tanesi annesini sevmiyormuş. Annesini sevmemesinin nedeni tek gözü varmış annesinin. Tek gözlü diye annesini sevmiyormuş. Kadın da oğlunun okulunun kantininde çalışmaya başlamış. Çalışmak zorunda ama tembih etmiş annesine. Bak diyor, sakın diyor annem olduğunu söyleme diyor. Akşamleyin tabii okulda seslenmiş, akşam eve gitmiş, annesine ağzına ne geliyorsa söylemiş. Tabii özür dilemiş oğlundan, bir şey dememiş. Ertesi gün arkadaşlarından bir tanesi Hafize teyze senin annen mi deyince bu yerin dibine geçmiş. Annesinden kaçmış, bir üniversite kazanmış. Orada okumuş, evlenmiş. altı yedi yaşına gelmiş çocukları. Bir gün kapısı çalmış gelen annesi. Çocuklar çıkmış bakmış tek gözlü bir kadın. Korkmuşlar tabii, tek gözün olduğu yerde biraz çukur var. Biraz da çirkin gözüküyor. Adam dışarıya çıkıyor, bakıyor annesi. Sen buraya kadar gelir çocuklarımı nasıl korkutursun diye annesini kovmuş. Yanlış adrese gelmişim demiş kurban olduğumda, hiç mahcup etmiyor. Geri dönmüş. Bu olaydan kısa bir süre sonra Türkiye'den mezunlar toplantısı için davet mektubu almış. Şöyle yaşadığım yerleri bir gezeyim demiş. Öyle oraları gezerken bir tanesi tanımış onu. Annen öldü demiş. Hiç umurunda olmamış.
Hii.
Hayattayken bir anlam ifade etmiyordu ki ölsün. Sana demiş bir mektup bıraktı annen, okur musun? Annesinin mektubunu vermişler, okumaya başlamış. Sevgili oğlum diyor mektupta, sen benim diyor hayattaki en değerli varlığımsın. Ömrüm boyunca senin içinde bir utanç vesilesi olarak kaldığım için de çok özür diliyorum. Geleceğini öğrendim. E acaba kalkar da seni dünya gözüyle bir kere bile görebilir miyim diye Allah'a dua ediyordum. Biliyor musun sen küçükken bir kaza geçirmiştin ve tek gözünü kaybetmiştin. Bir anne olarak tek gözle yaşamana müsaade edemezdim.
Hii.
Sana o gözü ben verdim ve sen her o gözle dünyaya baktığında işte benim aslan oğlum diyor, seninle gurur duyuyordum.
Ay.
Seni sonsuza dek sevecek olan annen demiş.
Ne yaptınız hocam ya?